Merhaba gençler, ben Krunk. Gel buraya, gel buraya. Gel gel gel. Bu da Kyle, gördüğünüz gibi. Biraz utangaç kameraya çıkma konusunda. Her neyse, bugün Dishonored'ın ikinci bölümünü çekeceğim. İlk bölümü nerede diye sorarsanız ilk bölümü yok. <laughs> Çünkü onu biz Hitbox'ta yayın sırasında oynamıştık. Ve kaydı silinmiş, nedense bilmiyorum. En eski oyunların bile kayıtları duruyor. Her neyse, bu oyunda yayın olmadığı için, chat'e bakmayacağım için tabletimi kamera olarak kullanıyorum. Yani kamera almadım. Neyse, Dishonored'da ikinci bölümden devam edeceğiz. Umarım ses çok güzel olur. Teknik olarak ilk video olacak. Çünkü bir önceki dediğim gibi yayından alınmıştı. O da komik sahneleri alınmıştı. Biz burada kalmıştık. Bize iki tane özel güç verilmişti. Kara nazar, duvarların arkasını görme, kıpırtı, kısa ışınlanma. Şimdi Ghost modunda oyna falan diyenler oldu da çok detay olmadığı için bilmiyorum. Hop kaptan, ne haber ya? Amiralmiş.
Have you lost your mind?
Ha, aklımı kaçırdım, ne var? Ne yapacaksın? Ha? Neyse, konuşalım bakalım.
Glad to see you got your rest, Corporal.
Dinlendiğinde tamam.
You'll need.
Okey. Mükemmel uzun bacak, çok uzun. Ben okuyamayacağım. Maden aldık. Bu oyunda şöyle saçma bir şey var. Çanak çömlek buluyoruz yolda. Direkt aldığınız zaman paraya dönüştürüyor. Kendi içinde ticaret yapıyor. Ve onu paraya dönüştürüyor. Neyse, gitmemiz... Bardak en sevdiğim. Hayda, gitmiş. Amiral neredesin ya? Ha, burada.
Did you do that?
Evet, ben yaptım. Yes, ben yaptım. Burada bir şey yok. Tamamdır. Gidiyoruz.
Oh, Corvo?
Bahsetmiştim, grafikleri pek hoşuma gitmedi oyunun.
Corvo. Hello. I'm Callista.
Yani çok eski bir yapımda değil. 2012 yapımı bir oyun.
I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important.
Neyse. Bakacağız.
I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man.
Muhabbeti kaçırdım. Amiral Havelock için çalışıyorum. Acı nasıl adam?
There's really no reason for you to listen to me, but my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch.
Beni dinlemen için bir neden yok ama amcam. Buraları hızlı hızlı geçeceğim çünkü çok fazla vakit ayırmayacağım. Yani videoları da çok uzun tutmayı düşünmüyorum.
But he's a good man and my only family.
Ki izleyebilin.
The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why.
Hizmetçilerin dediğine göre Campbell egzotik bir zehir almış ve sanırım nedenini bilmiyorum. Amcam diğerleri gibi kolayca yoldan saptırılabilecek birisi.
My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle.
Hayırlısı.
Do you think you could protect him? You used to do that, right?
Abi herkesi de ben koruyorum ya.
Before you had your current profession.
Eskiden insanları korudum. Şu anki işinden önce.
Before you became an assassin.
Şu an ne yapıyorum? Bacım şu an ne yapıyorum? Bana git koru dedin. Vallahi atar.
Shake that ass for me. Shake that ass for me.
Ay! <laughs> Unutmuşum. <laughs> Götünden vurdum ablamızı ya. Hak etti de aslında bir yerde ama. Pardon, bana alınmadın, darılmadın değil mi? Ya şeyi yapmaya çalıştım ben.
I overheard the Admiral at breakfast, talking about the Overseers.
Neyse gidelim.
That's all I heard.
Sıkıntı çıkmadan. Hadi gidelim kaptan.
Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's nest.
Sen Wolverine değil miydin ya? Ne olmuş, sakalın gitmiş senin.
I'd reckon. Ready to go?
Hadi gitmeye hazırım, boş konuşma.
Just give the signal.
YouTube kanalını yeni açtım. Intro büyük ihtimalle şu an için olmaz. Oynayacağım oyunların listesi de henüz belli değil. Fakat sayfamdan bana yazarsanız oynayacağım oyuna da karar veririz. Steam'imde olan her oyunu oynayabilirim şu an için. Hadi gidelim. Okey. Ayağım sakat olduğu için uzatmam gerekiyor. Sürekli bir rahatsızlık içindeyim. İmalathane semti. Bak güzel ortam falan müthiş ama grafikler
It'll be a rough trip. Used to be you go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy.
patates kabuğu.
Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints.
Daha büyük sokaklar hala şehir gözetiminin elinde ve bu ışık
A man walks through one of those and he ends up burned to a crisp.
duvarları denetim noktası yapmışlar. Bu duvarlara doğru giden kaçırdım.
Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real odd birds living on the fringes, like that Granny Rags. They say she's nuts.
Aç avranı. Ya bu seni de vuracağım o olacak şimdi.
I don't know which is worse.
Niye dalga geçiyorsun milletle?
Just take your pick.
Hadi hadi. Kısa kes. Oo yemek. Sıçan eti yedim. Ne yapıyorsun lan? Bu kadar mı? Sen geldin oturdun. Oh. Neyse ben işe koyulayım. Hiç yürünmeyecek yerlerden yürümeye de bayılırım.
Let's go. It's nearly midnight. But easy, damn it. Keep 'em in the boat.
O bir dakika, biz düşman mıyız seninle? Usta burada adamım var benim. Abi sağ tıkla, unutmuşum tamamen. Oo daha şimdiden kanlı bıçaklı olduk adamlarla ya. Canımın yarısı gitti yeniden. Hadi vur, tamam vur, yeniden başla. O nasıl bir taklaydı lan? Şimdi fırtımızı alıyoruz.
Mümkün mertebe bunlara sataşmayacağım.
Go. Nearly midnight. But easy, damn it. Keep 'em in the boat.
Fakat yavaş lanet olası onları bota getir.
Canal's got enough shit in it as it is.
Buradan oraya yetişir miyim? Belli ki yetişemem.
Hey! What is it?
I think that last one was moving.
What?
Yeah, the little one.
Not possible. I inspected them myself. Keep working.
Cesetlerden bahsediyor galiba.
Well, he ain't moving no more.
Bunu iptal edemiyoruz galiba.
1, 2, 3, heave!
Good. Keep them coming.
Ha, F ile. Take me to church. Ablam bana sataşmazsın değil mi?
1, 2,
Şuradan bakır alayım. Şimdi burada benim ihtiyacım olacak olan kara nazar belli ki.
Attention, Watchmen. This district is now considered a highly infected area. Residents are to be escorted to adjacent neighborhoods or delivered for immediate deportation to the flooded district. Remain in position until qualified personnel have completed the removal of infected bodies.
Şuraya yolo deyip atlayacağım ben.
Attention, Dunwall citizens. This is a special announcement from our Honorable Lord Regent.
This is the Lord Regent speaking.
Burada vebadan geçilmiyor tabi.
It is with regret that I announce that my term
Bu ışık duvarına birden fazla yolda. Balina yağı tankını çıkartarak devre dışı bırak. Sağdaki kutulara çıkıp çatıyı kullan. Bir sıçana hükmet. Şu an sıçanlara hükmedemiyoruz. Sağdaki sokaktan giderek başka bir yol.
as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond. In addition, in this continuing crisis, the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order whenever and wherever necessary.
Balina yağını çıkardım, okey. Hey hey hey, sakin. Dostum, neden biraz... Ho, kafa koparmak.
We owe our thanks to High Overseer Campbell for the generous loan of their services.
En sevdiğim. Şunu buraya atalım da kimse görmesin. Kafası ne olacak? Oo, kafası şimdi geldi.
Of. <laughs> Efsane abi, daha fırlatacağım onu. Fışk.
Attention, Dunwall citizens. The following businesses have been closed and impounded by the state due to contamination.
Neyse gidiyorum, tamam.
Barrow's Barbershop and Surgery, the Duke and Dancer Ale House, Merritt's Printing Firm, Pennyworth's Tack and Saddle Emporium, and the Smoke Street Dice Hall.
Burada eskiden dediğim az önce elektrik vardı. Şuradaki şeyi çıkardık. Burada her şey balina yağıyla hallediliyor. Işık duvarını geçtik.
They can hear anything you say.
Ama bir ışık duvarı daha var.
I don't think it's a bad task. I really don't. They took my uncle's business over their seven stricture bullshit.
Okey, ilerliyoruz.
Don't be stupid. I've been watching how they operate.
Ne diye koymuşsunuz burayı ya?
Discipline. City Watch owns these streets. That's not gonna change. These things burn out faster than shit. The oil in these things doesn't last long enough. Me. Smell you from here.
Abi sırf şu sesi duymak için var ya. Şşş. Karşım gelmezsin değil mi buraya? Geliyorsun.
What was it? Ah. Hey.
Böyle ortada kalınır mı ya? Belki de rüzgar, eminim rüzgardır. Yol buldum galiba. Bu taraf daha uygun gözüküyor. Yalnız bu fareler, evet. Abi. Çekilin yoldan, çekilin önümden lan. Ay it oğlu itler ya. Vuruyorlar da ha, sağlam vuruyorlar. Dayı selamünaleyküm. Konuş bakayım.
Get lost.
Kaybol bana. Bana kaybol. Bir şans daha veriyorum.
Is that mask blocking your ears?
Bu maskeyi kulaklarını da mı kapatıyor?
I said shove off.
Sen nereye atsak şimdi? Ya serserisin sen zaten, şurada bir yerde takıl. Şişe sokağına geldik.
Cold as a whaler's gaff hand. 50 year older.
Bir balina mızrağı kadar soğuk. En az 50 yaşında bu adam imparatoriçe için mücadele etti.
Forget his old ass. I can't even remember the Emperor. We tagged it plain. Under Clavering Street is ours.
Usta ben yokum.
Come on. What's the take?
Ben şuradan akar giderim.
+2 elixir. Look like 25 to me. Look here.
Bu ne? O rün. Rün bulduk. Bakalım güçlere. Hayır hayır. Zamana hükmet. Kısa bir süre için zamanı yavaşlatır. Şu sıçanlar için ben rün biriktireceğim. Çünkü evet, sıçanlara hükmetmeyi bu yüzden istiyorum. Kendi aralarında salak salak kapışıyorlar. Meydanına git. Denetmen Martin.
I hear the second phase when the skin really starts to come all the way off.
Şimdi abi ben bu adamlarla
Is that true?
hangileriyle düşmanım, hangileriyle dostum anlamıyorum.
Or is it the itching that really gets you? Or the rats?
Jasper, isn't it?
Sol kontrol, basılı tut.
It's not so bad in here.
Pist, geldim usta.
What a sight you are in that mask.
O maskenin içinde nasıl gözüküyorsun?
I know who you are and what you're here to do, and I can help.
Biliyorum. Sana yardım edebilirim.
Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days.
O şeyin içinde bana yardım edeceksin ha.
By the void, I'll buy you 100 drinks.
Bir saniye usta, geliyorum. Şunu atayım.
I have poor circulation and I seem to have forgotten my mittens, so...
Köpek gibi bağlamışlar adamı.
Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo.
Adımı nereden hatırladın lan?
What you're here to do tonight is of the highest importance.
Bu gece burada yapacakların çok büyük önem arz ediyor.
We've got to find Emily, so kill Campbell and make it quick.
Olabilecek en hızlı şekilde Emily'yi bulup Campbell'ı öldürmeliyiz.
Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of there.
Haydi bakalım.
Campbell is meeting with a guard named Curnow, and word from my informant is that Campbell is going to poison him.
Muhbirimden biliyorum.
Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer.
Aman çok yardım ettin ya. Vallahi fazla makbule geçti.
They always guide you, and their enemies.
Buradan nereye gidiyoruz? Lan direkt bir yol buldum kendime ha. Ama bu yol başa çıkıyor galiba. Nasıl ya? Oğlum tırmansana şuradan.
Nice.
I was just reading in the archive about the Heretic's Brand. It sounds dangerous. Have you ever seen the ritual?
I've never seen the Heretic's brand used. No, it's a rare occurrence. But I did spy the face of one some time A former member of our order, of course.
Toplantı odasına gitmem lazım benim.
Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging.
What were his crimes?
Who can say?
The brand is reserved for an overseer.
Ne var, görüyor musun?
Or even the High Overseer himself, who violates our codes and must be cast out permanently. Remember the
seven strictures,
and you never need worry about such matters.
Hayda.
I will.
Otomatik işte.
Things are bad. Could the city get any worse? Chances are very good.
Vay be, yaptım ya. Görevlerinde birçok güzergah vardır. Ana sokaklar, ara yollar, pencereler, sıçrar tünelleri, çatılar, su yolları, hedeflerine ulaşmak için farklı yolları dene. Hayda. Usta. Alın beni buradan. Lan. Şu şeyin üstüne gidemiyorum ya.
Huh? I need more men!
Hey hey.
Take out his leg!
Allahsızlık yapmayın lan. Allahsızlık yapmayın lan bana. Kafalar karışık. Yolo diyeceğim, gideceğim. Yolo demeyeceğim.
Who's that?
Hayda. Saklan saklan. Abi. Ah, güzel öldük. Güzel öldük. Zaten ölmek istiyordum ki bu bölümü bitirebileyim. Dishonored'ın ikinci bölümünü izlediniz ve ilk videomu. Sadece Dishonored'ın ilk bölümü değil.
Kestik. Dishonored'ın ikinci bölümünü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca bu kanalımın da ilk videosu olacak. Yani ilk gameplay videosu olacak. Bir önceki video bildiğiniz gibi Dishonored'ın ilk bölümünün komik sahneleriydi. Tam bölüme ulaşamadık. Videonun başında da bahsettiğim gibi. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Şuraya, şuraya, şuralara bir yere takip et butonu koyacağım. Ben koymasam da şöyle alt tarafta bir yerde, belki bu tarafta takip et butonu var. Kanalı mutlaka takip edin. Video hakkında yorum yapmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.